Sevgili çocuklar, matematikte yirmi üçüncü dersimiz. Bu altıncı ünite, yeni ünitemiz. İlk konumuz veri, çetele ve sıklık tablosu, grafik. Bu birinci dersimiz olduğu için hemen numarasını yazdım. Çocuklar, biz e, bu ünitede merak ettiklerimizi araştırmayı öğreneceğiz. Araştırma esnasında veri toplamayı öğreneceğiz. Sonra topladığımız bu verileri düzenlemeyi, veri işlemeyi, tablo ya da şekille göstermeyi, en önemlisi tablo ve grafik okumayı, değerlendirme ve karşılaştırma yapmayı, yaptığımız araştırmalardan bir sonuç çıkarmayı öğreneceğiz çocuklar ünite boyunca. Bir defa öğrenmek için önce merak etmemiz lazım çocuklar. Şimdi bu üç, iki tane arkadaşınız, Ecem Su ve Umay arkadaşınız geldi. Bakın, biz bir şey öğrenmek istiyoruz. Bunu öğrenebilmemiz için de bu iki arkadaşınıza görev veriyorum çocuklar. Merak ettiğimiz nedir? Nedir? Bir saatte okulun önünden kaç tane araba, motor ve bisiklet geçiyor? Biz dersteyken kaç tane geçiyor? Bilmiyoruz. Bunu öğrenmek istiyoruz ama. Araştırma yapmak istiyoruz. Araştırmada yöntem gözlem yapacaklar. Çıkacaklar okulun bahçesine, şurada bekleyecekler. Yoldan geçen araçları sayacaklar çocuklar. Bakın sevgili öğrenciler, e, otomobil, e, motosiklet, bisiklet. Şimdi öğretmenim her geçen aracı, araç için bir tane çizgi çekiyorlar. Bu çizgilere biz çetele diyoruz çocuklar. Ne diyormuşuz çizgilere? Çetele. Çetelesini tutmak yani. Motor mu geçti? Bir tane çizgi çekiyoruz. Bisiklet mi geçti? Bir tane çizgi çekiyoruz. Bu her çizgi bizim için buradan bir aracın geçtiğini gösteren bir bilgidir. Yani veridir çocuklar. Elde ettiğimiz bu kısa bilgilere veri diyoruz. Şimdi arkadaşlarınız bir ders boyunca bu şekilde her geçen araç için bir çizgi çekmişler. Yalnız sevgili öğrenciler bakın bisiklet, e, motosiklet ve otomobil. Üç araç belirlemeye çalışıyoruz. Şimdi bura yapmışlar, araştırmayı yapmışlar, bitirmişler. Teşekkür ederim kendilerine. Bak bir ders boyunca. Yalnız dikkat ederseniz bunlar e, ilk baktığım zaman kaç tane diye oturup epey bir saymak için uğraşmam gerekiyor. Hele benim gibi yakını görmekle zorlanan birisi için. Onun için bu kısa e, bu çizgileri biz birazcık daha düzenli çekmemiz gerekiyor. Kısa dörtlü çizgi ve ortadan yatay olan beşinci bir çizgiyle bir grup oluşturabiliriz. E, diyeceksiniz ki öğretmenim nasıl olacak? Biraz sonra bir defa biz bunun bu yaptığımız yukarıdaki araştırmanın bir tablo şeklinde göstermemiz lazım. İşte bu e, gösterme şekline çetele tablosu diyoruz çocuklar. Ne diyormuşuz?
Evet, çetele tablosu. Yalnız çetele tablosunun ismi, ismi olmalı ve ismi özel isim olduğu için ilk harfleri büyük harfle başlamalı. Mesela bakın, bir saatte okulun önünden geçen araçların çetele tablosu. İlk harflere bakar mısınız çocuklar? Bir saatte okulun önünden geçen araçlar çetele tablosu. Ben yani birazcık şöyle daha düzenledim çünkü o yukarıdaki çizgileri daha anlaşılır hale getirmek için çocuklar çetele tablosunu yaparken resim koymadım. Araba ise araba, motorsa motor, bisikletse bisiklet. Kaç taneydi çocuklar? bir, iki, üç, dört. Bakın çocuklar, dört tane çizgiden sonra sevgili öğrenciler beşinci çizgi çocuklar, beşinci çizgi bir de yakalasam yatay bir şekilde ortadan geçiyor çocuklar. Bakın bu çizgi grubu beşerli oluyor. bir, iki, üç, dört tanesi dikey, bir tanesi yatay. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kaç tane araba geçmişti? Ee, on iki. bir, iki, üç, dört. Bakın çocuklar, beşinci yine aynı şekilde aynı şekilde ortadan bağlıyoruz. Belinden geçiyor. Ee, beş, beş daha on, on bir, on iki. Motor kaç taneydi çocuklar yukarıda? Hatırladınız mı? yedi taneydi. Bakın şurada yedi tane motorumuz vardı. Onun için çetele tablomuzu doldururken çocuklar bir, iki, üç, dört. Aman dikkat çocuklar, çetele tablosunda çünkü gruplar beşerli oluyor sevgili öğrenciler. Beşinci belden beş, beş, altı, yedi. Ö- öğretmenim bu ikisi kaldı. Kalsın çocuklar. Beşli olana kadar tek kalabilirler. Beşli olana kadar. Mesela bisiklet kaç taneydi çocuklar? Bisiklete bakıyoruz. Bisiklet bir, iki, üç, dört taneydi. Bakın çocuklar dört tane olduğu için bakın sevgili öğrenciler bir, iki, üç, dört. Beşinci yok. Beşli olduğu zaman çizgi çekiyoruz. Bunun bize ne faydası oluyor çocuklar? Birincisi şöyle baktığım zaman bakın yukarıda sayması gerçekten zor oluyor. Ama beşerli dört dikey bir yatay yaptığım zaman beş, on, on bir, on iki, beş, altı, yedi sayma kolaylığı sağlıyor. Bizim e, yukarıda derlemiş olduğumuz Umay ve Ecemsu arkadaşınızın toplamış olduğu bu bilgilere veri diyoruz çocuklar. Bu verilerle elde etmiş olduğumuz bu gösterim şekline ise çetele tablosu ile göstermek diyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim bu bize nasıl bir katkı sağlayacak? İşte bu bir saat içerisinde geçen e, araç e, sayısını gösteriyor. Mesela buradan biz e, toplam kaç tane araba geçmiştir ya da e, geçen araba sayısı bisikletten kaç fazladır gibi sorulara cevap verebiliriz çocuklar. E, diğer saatlerde kaç tane araç geçtiğini bulmak için başka bir arkadaşınıza da görev veririz. Her saat başı ne kadar araç yoğunluğu yaşanıyor bulabiliriz. Gün içerisinde en çok hangi saatlerde araç geçiyor? O bizim için önemli. Eğer araç yoğunluğun çok olduğu saatlerde biz bu defa trafikten bir görevli isteyebiliriz okulumuzun önünde çocuklar. Bu bilgiyi bu şekilde kullanabiliriz. Son çocuklar, sadece çetele tablosu ile göstermeyi işlemek istiyorum. E, dört dikey bir yatay çizgiden beşerli gruplar halinde çizgi çekerek göstermeye çetele tablosu ile gösterme diyoruz. Sizin burada dikkat edeceğiniz, çetele tablosunun mutlaka bir ismi olmalı ve isimlerin ilk harfi büyük yazılır. Burada sizinle paylaşabileceğim başka bir bilgi yok çocuklar. Şimdi bu çetele tablosunu öğretmenim günümüzde kullanıyor muyuz? Hayır çocuklar, pek kullanılmıyor. Diyeceksiniz ki öğretmenim nereden kaynaklanmış? Çok önceki dönemlerde insanların birçoğu okuma yazma bilmediği için çocuklar, özellikle sütçü diye diye kapıya gelen süt satan kişiler içeriye süt verdikten sonra kapılarına böyle bir çizik çekermiş. Yani bugün size süt getirdim. İkinci gün bir çizgi daha. Beşinci gün ortadan bir çizgi daha. Daha sonra kendi aralarında kaç defa süt getirdiğini bulmak için e, otururlar, e, çizgileri sayarlarmış çocuklar. Ve bu da çok önceden kullanılan bir yöntem. Günümüzde de işe yarar mı? Yarayabilir yani. İlla ki e, şu anda kullanılmıyor diye öğrenmememiz gerekmiyor. Çünkü bundan sonra biz çocuklar e, çetele tablosundan sonra bunları sayıya dönüştüreceğiz. Öbür derste görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.